Olsun insanlar gülsün.
Çocuğun gördüğü düştür barış. Ananın gördüğü düştür barış. Ağaçlar altında söylenen sevda sözleridir barış. Konak Belediyesi ve Konak Kent Konseyi olarak barış şarkılarımızı söylediğimiz, Konak'tan gökyüzüne barış güvercinlerimizi uçuracağımız
Değerli dostlar, savaşların yıkımını unutmayıp barışa daha çok sarılmamız gereken bir gündeyiz. Burada Konak Kent Konseyi ile birlikte gerçekleştirdiğimiz basın açıklamasına geldiğiniz için çok teşekkür ederiz. Barış bir insan hakkı. Barınma gibi, eğitim gibi, sağlık gibi bir insan hakkı. Fakat bu insan hakkının insanlar kıymetini bilmiyor. 21. yüzyılda hala savaşlar, hala ölümler ve hala dünyanın gündeminde. Çocuklar savaşın ortasında annesiz babasız kalıyor. Kadınlar her türlü şiddete maruz bırakılıyor. Binlerce insan doğdukları toprakları terk ederek mülteci konumuna geçiyor. Doğa ve tarih değerleri tahrip ediliyor, yok ediliyor. İnsanlık açlık ve sefalete sürükleniyor ve insani değerler ayaklar altına alınıyor. Her savaşın en büyük mağdurları özellikle kadınlar ve çocuklar. Çocukların çığlıkları, kadınların gözyaşları savaşta gördüklerimiz. Ve inanıyorum ki barışı da tüm dünyada tesis edecek olan kadınlar ve çocukların gücü olacak. Bugün tüm insanlığın ihtiyacı olan eşitlik, adalet, özgürlük, hak ve hukuk temelli bir barışı sağlama isteğiyle buradayız. Bunu sağlamanın en önemli yolu da Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün yurtta barış, dünyada barış sözünü asla ve asla unutmamak. Bizler güvercin kasaplarına rağmen insanlık adına barışı savunmaya devam edeceğiz. Bugün burada birlikte uçuracağımız güvercinlerin dünyanın her yerine umudu, barışı taşımasını diliyorum. Teşekkür ederim.
Belediye Başkanımız Sayın Nilüfer Çınarlı Mutlu'ya çok teşekkür ediyoruz.
Bugün dünyada özellikle de bölgemizde yaşanan savaşlar ve onun yol açtığı yıkımlar çok sayıda canı yok ediyor. Sadece Ukrayna ve Gazze'de binlerce insan hayatını kaybediyor, kaybetmeye devam ediyor. İsrail Devleti'nin bombardıman ve saldırıları altında Gazze'de yoğun çocuk ölümleri olmasına karşın özellikle medeniyetleri ile övünen ülke devletleri bu saldırılara sessiz kalmadıkları gibi katliamcı İsrail'in yanında oluyorlar. Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği'nin yayınladığı 2023 Küresel Eğilimler raporuna göre son 10 yılda çatışma ve savaş yüzünden yerinden edilen sayısı ikiye katlandı. 2023 yılı sonu itibariyle dünya çapında tahminen 117 milyon kişi çatışma, şiddet, baskı, insan hakları ihlalleri gibi farklı nedenlerle yerlerinden edildi. Bu yıl sayının 120 milyon kişiye ulaşacağı tahmin ediliyor. Devletler, egemenler ve kapitalizm bir yandan savaş ve iç savaşlarla yıkıma yol açarken, diğer yandan ekosistem ve yaşam alanlarının zarar görmesine, yok olmasına neden oluyor. Kapitalizm yol açtığı küresel iklim kriziyle doğal yaşam ve canları tehdit etmekte, giderek büyüyeceğini düşündüğümüz iklim göçlerine neden olmaktadır. Bu durumlar ülkemizi de yakından ilgilendirmektedir. Kaynayan kazan halindeki bölgemizde savaş ve çatışmalar devam etmekte, hak ihlalleri en üst düzeyde yaşanmaktadır. Bu ülkede annelerin çocukları için ağlamamasını sağlamak hepimizin sorumluluğundadır. Bu topraklar ölümleri, acıları, gözyaşlarını değil, barış içinde birlikte yaşamı hak ediyor. Bu anlamda yerel katılım mekanizması olan mahalle meclislerini çok önemsiyoruz. Yaşam alanları, kentler, kırlar sadece insanlara değil, ekosisteme ve tüm canlılara aittir. Onların hepsi kentin paydaşlarıdır. Dolayısıyla sokak hayvanlarına yönelik katliam yasasını reddediyoruz. Asıl olan ekosistemi bozmadan birlikte yaşamaktır. Kısaca amasız fakatsız inadına barış diyoruz. Hepinize teşekkür ederim.
Yaşasın barış! 2, 1. Hadi bakalım. Çocuklar inanın, inanın geleceğiz güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz.